Kenetleniyor.
Bugün uzayın bilinmeyen derinliklerine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Cesur astronotların güneş sistemi ve ötesini keşfetme maceralarını, bazen de yaşadıkları zorlukları ele alacağız. NASA'nın yanlışlıkla kamuoyuna sızdırdığı iddia edilen 20 gizli sırrı inceleyeceğiz. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki esrarengiz madde. 2023 yılının Ekim ayında birkaç kozmonot Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dışında uzay yürüyüşü yapıyordu. Amaçları sızıntı yapan bir radyatörü onarmaktı. Şimdi bu kulağa bilim kurgu filmi gibi gelebilir. Ama korkarım ki gerçek o kadar da heyecan verici değil. Asıl radyatör çalışmaya devam ederken sorunun bir modülün dışına monte edilen yedek radyatörlerden kaynaklandığı anlaşıldı. İlginç olansa uzay istasyonunun dışında büyüyen yapışkan bir maddenin varlığıydı. NASA bunun sadece geminin dışında biriken radyatör soğutma sıvısı olduğunu açıkladı. Ekip sıvıyı temizledi ve radyatörü daha sonra tamir etmeyi planladıklarını bildirdi. Hasarın nedeni henüz bilinmiyor. Kim bilir, belki de bu işte uzaylıların parmağı vardır. Ne dersiniz? Uzayın derinliklerinden gelen lazer ve radyo mesajı. 2023 yılında NASA gerçekten dikkat çekici bir başarıya imza attı. Uzayın derinliklerinden bir mesaj gönderdiler ve bu mesaj hedefine ulaştı. Mars ve Jüpiter arasındaki asteroid kuşağına doğru yol alan Psyche uzay aracı derin uzay iletişiminde çığır açan bir denemeye katıldı. Bilim insanları bu olağanüstü başarıyı elde etmek için lazer teknolojisinden yararlandılar. Uzay aracı, NASA'nın Güney Kaliforniya'daki Jet İtki Laboratuvarı'ndan geliştirilen derin uzay optik iletişim teknolojisiyle donatılmıştı. 8 Nisan 2023'te gerçekleştirilen deneme, bazı mühendislerin verileri 140 milyon milden daha uzak bir mesafeden başarıyla iletildi. Bu mesafe, Dünya ile Güneş arasındaki uzaklığın 1,5 katından fazla. Olayın büyüklüğünü daha iyi anlamak için bu karşılaştırma oldukça etkili değil mi? Bu büyük başarı, gelecekteki uzay yolculuğu ve iletişim imkanları açısından gerçekten heyecan verici. Apollo 11'in bilinmeyenleri. Günümüzde astronotların uzaydaki görüntülerine alışkın olsak da bir zamanlar insanlık Ay'a hiç ayak basmamıştı. Temmuz 1969'da NASA'nın Apollo 11 göreviyle Ay'a ilk başarılı iniş gerçekleşti. Astronotlar Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay yüzeyinde biraz zaman geçirdikten sonra dünyaya güvenle döndüler. Bu ünlü görevin sık sık gördüğümüz görüntülerinin yanı sıra pek bilinmeyen bazı ilginç detaylar da var. Görünüşe göre 20 Temmuz 1969'daki Ay'a iniş günü her şey yolunda gitmişe benzese de bazı beklenmedik olaylar tüm ekibin oldukça gergin anlar yaşamasına neden oldu. İki astronot Ay modülüne girerken aniden bir alarm çalmaya başladı. Normalde alarmların çalması iyi bir işaret değildir. Ancak görev kontrol ekibi bunun sadece bir bilgisayar aşırı yüklenmesi olduğunu söyleyerek astronotlara devam etmeleri talimatını verdi.
Armstrong ve Aldrin, Ay modülünün içine girdikten sonra modül Ay'ın karanlık yüzünün etrafında dolaşırken yaklaşık bir saat boyunca tam bir iletişim kesintisi yaşadılar. İletişim yeniden sağlandığında iniş denemesine başladılar. Ancak başlangıçta dev bir kratere doğru gittiklerini fark ettiler. Armstrong güvenli bir iniş yapabilmek için aracı elle kontrol etmek zorunda kaldı. Bu ekstra manevra ve iniş için harcanan zaman neredeyse tüm yakıtı tüketti. O an yüzeyden kalkış yapmak ve Michelle Collins'in bulunduğu komuta modülüne geri dönmek için yeterli yakıtları olmayabilir diye düşündüler. Bu görevin başarısız olma ihtimalini gündeme getirdi. Collins'e iki astronotun Ay'dan kalkış yapmaması durumunda tek başına dünyaya dönme talimatı verilmişti. Yani ekip arkadaşlarını sonsuza dek orada bırakacaktı. Tabii ki bunun gerçekleşmediğini biliyoruz ama o anlarda herkesin aklından geçen gergin bir senaryoydu. 60'ların sonu ve 70'lerin başında sadece fotoğraf çek ve sadece ayak izi bırak anlayışı henüz tam olarak benimsenmemişti. Açıkçası günümüzde bile bu anlayış tam oturmadı. Neyse, Ay'a inen 6 Apollo görevi toplamda 96 torba dışkı bırakmayı başardı. Bu sadece iğrenç değil, aynı zamanda günümüz bilim insanları için oldukça ilginç. İnsan dışkısı bakterilerle dolu. Genellikle 1000'den fazla farklı mikrop türü barındırıyor. Bu nedenle bilim insanları bunlardan geriye ne kaldığını ve Ay'ın hala eskisi gibi steril ve cansız bir yer olup olmadığını merak ediyorlar. Astronotlar atıklarını Ay'da bırakarak farkında olmadan insan atıklarını şimdiye kadarki en zorlu ortamda test eden bir bilim projesine öncülük ettiler. Bu koşullar altında atıklara ne olduğu konuyla ilgilenen araştırmacılar için büyük bir merak konusu. Kim derdi ki astronotlar bu kadar pis olacak? X-37B gizemli uzay aracı. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait X-37B adlı gizli ve insansız yörünge aracı nedir ve ne işe yarar? Bu araç uzay mekiğine çok benziyor ama belirgin şekilde daha küçük. Mermi şeklinde siyah beyaz renkli ve ünlü uzay mekiği gibi küçük kanatlara sahip. Bu araç hepimizin bildiği NASA uzay araçları gibi insanları uzaya taşımak için değil, ABD Hava Kuvvetleri'nin uzaydaki gizli görevlerini yerine getirmek için tasarlanmış. Orbital test aracı olarak da bilinen X-37B insansız, aylarca yörüngede kalabilen ve Amerikan askeri uzay programı için çok gizli görevler üstlenen bir araç. Bu gizlilik uzay aracının ne yaptığına dair birçok spekülasyona yol açmış durumda. İyon itici testi ya da NASA malzeme deneyleri gibi işleri komplo teorisyenlerinin ortaya attığı çılgın uzay silahları fikirlerine pek uymuyor. Ama gerçekte ne yaptığını kim bilebilir ki? Sizin bir fikriniz var mı? Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Apollo 1 yangını. 27 Ocak 1967'de Florida'daki Cape Kennedy Hava Kuvvetleri üssünde uçuş öncesi bir test sırasında Apollo 1 komuta modülünde yangın çıktı. Bu olayda 3 Amerikalı astronot hayatını kaybetti. Gus Grissom, Ed White ve Roger B. Chaffee. Trajedi, geri sayım ve fırlatmayı simüle etmek için yapılan rutin bir tak çıkar testi sırasında yaşandı.
Uzay aracı tam güç verilmiş ve mühürlenmişti. Saat 18.31'de komuta modülünün saf oksijen ortamında bir yangın başladı ve birkaç saniye içinde tüm kabin alevlere teslim oldu. Astronotlar çaresizce kaçmaya çalıştılar. Ancak kapak tasarımının kusurlu olması ve yangının hızla yayılması nedeniyle başarılı olamadılar. Üçü de duman soluma ve ağır yanıklar sonucu dakikalar içinde hayatlarını kaybetti. Bu korkunç olay NASA'ya uzay yarışında bazı önemli tasarım ve güvenlik sorunlarını çözmesi gerektiğini gösterdi ve birçok değerli ders çıkarılmasına neden oldu. Hubble'ın zorlu başlangıcı. Hubble teleskobu uzaya ilk yerleştirildiğinde büyük bir sorunla karşılaştı. Peki tam olarak ne oldu ve nasıl çözüldü? Yeni uzay aracı ciddi uyum sorunları yaşıyordu. İletişimde kesintiler oluyor, yıldız izleyiciler sapıyor ve bazı kablolar sorun çıkarıyordu. Uzay araçlarının en zorlu yanı ise bir kez fırlatıldıktan sonra tamir edilmesinin çok zor olmasıydı. Yörüngede karanlıktan güneş ışığına geçerken yaşanan aşırı sıcaklık değişimleri güneş panellerindeki malzemelerin bükülmesine yol açtı. Bu durum yerde çalışanları oldukça endişelendirdi. Sonrasında Hubble ilk görüntülerini gönderdi ve bu görüntüler olağanüstü netti. İnsanlar bu büyük uzay teleskobunun faydalarını görmeye başladı. Bilim insanları Hubble'la kontrol merkezi arasındaki iletişimi iyileştiren geçici çözümler bulmayı başardı. Tam Hubble'ın itibarı iyileşmeye başlamışken bir odaklama testinde başarısız oldu. Tüm resimlerde garip bir bulanıklık vardı. Sorunun ana aynadaki küçük bir hatadan kaynaklandığı anlaşıldı. NASA için aynayı yapan şirket aynayı biraz fazla cilalamış ve bu da camı gereğinden düz hale getirmişti. Uzay ekipmanlarının ne kadar hassas olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Sorunu çözmek için kapsamlı bilimsel çalışmalar yapıldı ve kusurlu camı düzeltmek için adımlar atıldı. Sonuç olarak Hubble'ın dünyaya gönderdiği görüntüler öncekilerden çok daha etkileyici oldu ve insanlar nihayet geçmişteki sorunları unuttu. Kolombiya felaketi. 1 Şubat 2003'te Kolombiya uzay mekiği dünya atmosferine yeniden girerken parçalanarak içindeki tüm astronotların hayatını kaybetmesine neden oldu. Mekik 16 gün süren başarılı bir bilimsel araştırma görevini henüz tamamlamıştı. Mürettebat mekiğin laboratuvarında 80'den fazla deney gerçekleştirmişti. Felaketin temeli aslında 16 Ocak'taki fırlatma sırasında atılmıştı. Dış yakıt tankından kopan bir parça yalıtım köpüğü Kolombiya'nın sol kanadına çarpmıştı. O sırada NASA mühendisleri durumu değerlendirmiş ancak ciddi bir risk oluşturmadığını düşünmüşlerdi. Ne yazık ki bu çarpma mekiği yeniden giriş sırasındaki yoğun ısıdan korumak için hayati önem taşıyan termal koruma sistemine zarar vermişti. Kolombiya atmosfere yeniden girdiğinde kanattaki hasar aşırı ısınmış, havanın mekiğin içine sızmasına yol açtı. Bu durum uzay aracının Teksas ve Louisiana üzerinde parçalanmasına neden oldu. Enkaz geniş bir alana yayıldı ve mürettebatla tüm iletişim kesildi. Bu olay Amerika Birleşik Devletleri ve NASA için büyük bir trajedi oldu. NASA, mekik güvenliğini araştırıp geliştirirken 2 yıl boyunca tüm görevleri durdurdu.
Mars iklim yörünge aracı faciası. NASA'nın hesaplarında hata yapmamasını bekleriz, değil mi? Ne var ki bazen en zeki uzay uzmanları bile yanılabiliyor. Yanıldıklarında da bu çok pahalıya mal oluyor. Bu olayda gerçekleşen büyük bir hata yaptılar. Mühendisler uzay aracı fırlatılmadan önce ölçü birimlerini İngiliz sisteminden metrik sisteme çevirmeyi unutunca 125 milyon dolarlık Mars iklim yörünge aracını kaybettiler. Bu epik başarısızlık deneyiminin tam anlamıyla yerinde olduğu nadir durumlardan biri. Navigasyon ekibi milimetre gibi metrik ölçümleri kullanırken uzay mühendisliği ekibi inç ve fit gibi İngiliz birimlerini kullanıyordu. Bu iki farklı ölçü sistemi hiçbir zaman birbirine dönüştürülmedi. Dolayısıyla tüm hesaplamalar yanlış çıktı. Uzay çılgınlığı. Uzay araştırmalarının ilk yıllarında uzay çılgınlığı fikri, bilim insanları, psikologlar ve görev planlayıcıları arasında büyük bir endişe kaynağıydı. Bu temelinde astronotların uzay yolculuğunun aşırı koşulları ve izolasyonu nedeniyle ciddi psikolojik sorunlar yaşayabileceği korkusuydu. NASA'nın Mercury, Gemini ve Apollo programlarının başlarında astronotları sadece fiziksel uygunlukları açısından değil, aynı zamanda psikolojik dayanıklılıkları açısından da seçmek ve elemek için çeşitli çalışmalar yapıldı. Psikologlar adayların uzun uçuşunun stresiyle başa çıkıp çıkamayacaklarını belirlemek için bir dizi zorlu test uyguladılar. Astronotlar pek çok farklı değerlendirmeden geçirildi. Tüm bu endişelere rağmen sadece birkaç hafif sinirlilik vakası görüldü ve ciddi bir ruhsal çöküntü yaşanmadı. Bu durum başta astronotların kendileri olmak üzere herkesi rahatlattı. Uzayda dışkı yemek. Uzay yolculuğunun geleceği hakkında gerçekten heyecan verici gelişmeler var. En azından Elon Musk için. Ancak bu teknolojinin pek de hoş olmayan bazı yönleri de mevcut. Mars'ın inanılmaz derecede uzak olduğunu biliyorsunuzdur. Bu da insanları oraya götürmenin özellikle vücutlarımızın dayanıksızlığı ve ihtiyaç duyduğumuz yiyecek miktarı nedeniyle pek de pratik olmadığı anlamına geliyor. Mars'a bir yolculuk için o kadar çok yiyecek gerekiyor ki yolculukta herhangi bir gecikme yaşanırsa ciddi sorunlara yol açabilir. Astronotlar zaten idrarlarını geri dönüştürüp suya çeviriyorlar. Ama şimdi birinin aklına dışkıyı tekrar yiyeceğe dönüştürmeyi içeren oldukça mide bulandırıcı bir fikir gelmiş. Kulağa iğrenç geliyor. Çünkü gerçekten öyle. Bazı bilim insanlarının şu anda bu konu üzerinde çalıştığı söyleniyor ancak sonuçlar henüz belli değil. Sabotaj girişimi. 2018 yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki bir astronotun daha önce bahsettiğimiz uzay çılgınlığından biraz etkilenmiş olabileceğini düşündüren bir olay yaşandı. Bu astronot dünyaya geri dönmek amacıyla bir uzay modülünde bir delik, bazı kaynaklara göre 8 delik açmakla suçlanıyordu. Görünüşe göre istasyonun modüllerinden birinde gizemli bir delik keşfedildi. Uzmanlara göre bu delik fark edilmeseydi tüm uzay istasyonunun basıncını düşürmesi sadece 2 hafta sürecekti. Yani ciddi bir tehlike atlatılmış. Delik epoksi ile kapatıldı ve uzay aracı mürettebatı dünyaya güvenle geri dönebildi.
Gemini 8. 1966 Mart'ında Gemini 8 mürettebatı dünyanın ilk başarılı uzay kenetlenmesini gerçekleştirdi ancak bu başarı kısa sürede ciddi bir acil duruma dönüştü ve uzay tarihindeki ilk hayati tehlike arz eden uçuş içi kriz yaşandı. O dönemde uzay yolculuğu henüz çok yeniydi ve yaşanan ilkler her zaman olumlu olmayacaktı. Astronotlar Agena hedef aracına bağlanmış olan Gemini 8'i ayırdıklarında araç kontrolsüz bir şekilde dönmeye başladı. Dönüş o kadar hızlıydı ki mürettebatın bayılıp ölme riski vardı. Neyse ki büyük ölçüde mürettebatın sakin ve soğukkanlı yaklaşımı sayesinde bu tehlike atlatıldı. Bu ekipte kısa süre sonra ayın yüzeyinde yürüyen ilk insan olacak Neil Armstrong da bulunuyordu. Cosmos 954 uydu kazası. 1978'de Sovyet nükleer uydusu Cosmos 954, Kuzey Kanada üzerinde atmosfere yeniden girdi. Uydu parçalandı ve içerdiği radyoaktif atıklar kuzeybatı topraklarının doğusuna, Nunavut'un batısına, Kuzey Alberta'ya ve Saskatchewan'a kadar yayıldı. ABD ve Kanada'nın ortak kurtarma ekibinin 124 bin kilometrelik alanı taraması, Sabah Işığı Operasyonu adı verilen çalışmayla bir yıldan fazla sürdü. Bu uydu kazasının etkileri bugün hala o bölgede hissediliyor. Intelsat 708 felaketi. Şubat 1996'da Intelsat 708 uydusunun fırlatılışı büyük bir felaketle sonuçlandı. 130 milyon dolarlık iletişim uydusu Çin'deki bir fırlatma merkezinden Long March 3B roketiyle uzaya gönderilecekti. Kalkıştan sadece 22 saniye sonra roket rotasından saptı. Yan yattı ve yakındaki bir köye düştü. Bu çarpışma ve ardından gelen devasa patlama birçok binayı yerle bir etti. Çin'in resmi açıklamasına göre 6 kişi öldü. 57 kişi yaralandı fakat görgü tanıklarının ifadelerine dayanarak ölü sayısının çok daha yüksek olabileceği düşünülüyor. Roketin düştüğü bölge yoğun nüfusluydu ve yıkım çok büyüktü. Olay sonrası yapılan soruşturma, atalet ölçüm ünitesindeki bir arızanın roketin yönlendirme sistemini bozduğu ortaya çıktı. Bu felaketin ardından Çin'in gelecekteki uzay programları için çok daha sıkı güvenlik önlemleri aldığı belirtiliyor. Uzay mekiği Challenger faciası. 28 Ocak 1986'da uzay mekiği Challenger, Florida'daki Cape Canaveral'den havalandı. Tüm dünya bu yolculuğu izliyordu çünkü bu sefer çok özeldi. İlk kez bir sivil, Christa McAuliffe adında bir öğretmen mekikteydi ve dünyanın dört bir yanındaki öğrenciler fırlatılışı canlı izliyordu. Mekik havada sadece 73 saniye kaldı ve sonra trajik bir şekilde duman ve alevler içinde parçalandı. Sağ kalan olmadı. Trajedinin ardından arızanın nedenini belirlemek için bir komisyon kuruldu. Patlamanın roketlerden birindeki O-ring contasının bozulmasından kaynaklandığı anlaşıldı. Bu arıza fırlatma sırasında felaketle sonuçlanan bir dizi olaya yol açmıştı. NASA uzay mekiğinin tasarımını yeniden gözden geçirmek için 2 yıl boyunca başka bir fırlatma yapmadı. O gün ilk büyük mekik kazasına televizyonda canlı tanık olan milyonlarca insanın hafızasında derin izler bıraktı.
Apollo 13 patlaması. Uzay araştırmaları mühendisliğin en zorlu alanlarından biridir. Bu işler o kadar karmaşık matematik ve teknik beceri gerektirir ki çoğu zaman başarılı olması şaşırtıcıdır. Ancak bazen işler ters gider. NASA'nın Nisan 1970'te başlattığı Apollo 13 görevi 3. Ay'a iniş seferi olacaktı fakat görevin başlamasından sadece 2 gün sonra felaketle sonuçlanabilecek bir olay yaşandı. Kalkıştan yaklaşık 56 saat sonra servis modülündeki bir oksijen tankı patladı ve uzay aracında kritik hasara yol açtı. Patlama, elektrik gücünün hızla kaybedilmesine, hayati önem taşıyan yaşam destek sistemlerinin devre dışı kalmasına ve görev için gerekli kaynakların ciddi şekilde azalmasına neden oldu. Astronotlar Jim Lovell, Fred Haise ve Jack Swigert kendilerini dünyadan yaklaşık 320 bin kilometre uzakta hayati tehlike içinde buldular. Patlamanın asıl nedeni oksijen tankındaki hasarlı kablo yalıtımının elektrik akımına maruz kalınca tutuşması olarak belirlendi. Patlama sadece tankı tahrip etmekle kalmadı. Görevin başarısı için kritik öneme sahip diğer sistemlere de zarar verdi. Uzay aracının hasar görmesiyle birlikte odak noktası Ay'a inişten mürettebatın güvenli bir şekilde geri dönüşüne kaydı. NASA'nın uçuş direktörü Gene Kranz liderliğindeki yer kontrol ekibi astronotları dünyaya dönüş yolculuğunda hayatta tutmak için Ay modülünü bir can kurtaran botu olarak kullanma da dahil olmak üzere acil durum planları geliştirmek için gece gündüz çalıştı. Yaratıcılık, beceriklilik ve hem astronotların hem de yer kontrol ekibinin sarsılmaz kararlılığı sayesinde Apollo 13 mürettebatı insan azminin ve ekip çalışmasının olağanüstü bir örneğini sergileyerek 17 Nisan 1970'te güvenli bir şekilde dünyaya döndü. Soyuz 11 felaketi. 1971 yılının Haziran ayında Sovyet uzay programı Soyuz 11 görevinin trajik bir şekilde sonuçlanmasıyla sarsıldı. 3 kozmonotun hayatını kaybettiği bu görev, dünyanın ilk uzay istasyonu olan Salyut 1'e başarıyla kenetlenen ve orada yaşayan ilk ekipti. Mürettebat 23 gün boyunca uzay istasyonunda kalmış ve Sovyet uzay programı için çok değerli birçok bilimsel deneyi tamamlamıştı. Görev büyük bir başarı olarak görülüyordu. Ancak sonra her şey korkunç bir şekilde ters gitti. Uzay aracı dünyanın atmosferine yeniden girerken kritik bir hata meydana geldi. Basınç dengeleme valfi arızalandı ve çok erken açıldı. Bu durum kabin basıncının çok hızlı bir şekilde düşmesine neden oldu. Araç basınç elbisesi gerektirmeyecek şekilde tasarlandığı için basınç elbisesi giymeyen kozmonotlar aniden uzay boşluğuna maruz kaldılar. Üçü de kabin basıncının düşmesinden sonra birkaç dakika içinde havasızlıktan yaşamını yitirdi. Bu felaket Sovyet uzay programının işleyişini değiştirdi ve uzay yolculuğunun aşırı tehlikeleri hakkındaki anlayışı kalıcı olarak etkiledi. Her şeyin ne kadar hızlı değişebileceği acı bir şekilde ortaya çıktı. O zamandan beri insanlar uzayda en küçük şeylerin bile en büyük sonuçlara yol açabileceğini anladılar.
Soyuz 1 kazası. 1967 yılının Nisan ayında uzay yarışında hızla ilerleyen Sovyetler Birliği, Soyuz 1 adlı insanlı uzay uçuşunda trajik bir felaketle karşılaştı. Yeniden girişin en tehlikeli kısmı başarıyla tamamlanmıştı ki bir paraşüt arızası uzay aracının 7,2 kilometre yükseklikten yere çakılmasına neden oldu. Albay Vladimir Komarov çarpışma sırasında hayatını kaybetti. Komarov o zamana kadar iki uzay uçuşu gerçekleştirmiş tek Rus kozmonottu. O ana kadar tüm uçuş programı başarıyla tamamlanmış. Dünyaya dönüş normal bir şekilde gerçekleşiyordu. Ne var ki en basit parçalardan biri olan paraşütün arızalanması görevi ve kozmonotun hayatını sona erdirdi. Doğal olarak bu olay Soğuk Savaş'ta her iki taraf için de propaganda malzemesi olarak kullanıldı. O zamana kadar Sovyetlerin güvenlik konusunda son derece titiz oldukları ve her prosedürü büyük bir dikkatle uyguladıkları biliniyordu. Ancak bu olay Batı'ya Sovyet uzay programının güvenilirliğini sorgulama fırsatı verdi. Şüphesiz bu korkunç bir kazaydı ve Sovyetler Birliği'nin sonraki uzay uçuşlarında güvenliği test etme ve sağlama yöntemlerini kesinlikle değiştirdi. Gezegen 9. Caltech'teki araştırmacılar garip, uzak bir gezegene dair bazı kanıtlar buldular. Şu an için varsayımsal olarak bu gezegene Gezegen 9 adını verdiler. Gezegen 9 kavramı, uzak Neptün ötesi nesnelerin yörüngelerinde görünmeyen ve büyük bir gezegenin yerçekimi etkisiyle açıklanabilecek anormallikler olduğunu öne süren bir dizi gözlem ve araştırmadan ortaya çıktı. Bu gezegenin dünyanın 5 ila 10 katı arasında bir kütleye sahip olacağını ve aynı zamanda son derece uzun bir yörüngeye sahip olacağını söylüyorlar. Bu varsayımsal gezegenin yörünge periyodu 10.000 ila 20.000 yıl arasında olacaktır. Gel gelelim şu ana kadar gezegen 9 ile ilgili doğrudan bir gözlem yapılmamıştır. Tüm kanıtlar aslında dolaylı ve tamamen diğer aşırı uzak Neptün ötesi nesnelerin yörüngeleri üzerindeki yerçekimi etkilerine dayanmaktadır. Elbette her türlü teleskop ve diğer gözlemsel teknikleri kullanarak görünen gezegeni bulmak için çabalayanlar var. Güneş sisteminin bu kısmıyla aramızda muazzam mesafeler olduğu için işleri çok zor. Tabii bu fenomeni açıklayan başka fikirler de var ancak henüz hiç kimse bunların herhangi biri hakkında anlaşmaya varmış değil. Bugün uzayın derinliklerinden gelenler bu kadar. Bu ürkütücü sırlardan hangisi sizi en çok şaşırttı? Aşağıdaki yorumlar bölümünde düşüncelerinizi yazın. Ayrıca şu anda ekranda görünen diğer videolara da göz atın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.